Ekmek?
Ekmek yemeyeceksin.
Tamam. Çay içebilir miyim fazla?
Hiçbir şey. Çayı şekersiz içmen lazım.
Şekersiz.
Evet.
Bak
Bak bunlar senin kulağına
Ben öyle
bunları dinle.
küpe olsun.
yapıyorum mesela.
Uyacağım bunlara bak.
Tamam, tamam.
Bak hepimiz öyleyiz.
Bak Rıfat Bey de şekersiz içiyor.
Tamam, e, Rıfat Bey senin gibi olabilir miyim böyle?
Vallahi biraz zor. Ben de kafa kırık abi.
Ha niye? Niye abi niye?
Abi ben biraz
O yemek yemiyor.
Ee, su da mı içmiyorsun?
su içiyorum. Su çok
Suyla
Allah'ın suyu.
içiyorum.
besle, suyla besleniyor.
Su çok içiyorum abi.
E, Rıfat Bey Allah'ın suyunu içmiyor mu be?
Abi içilmez mi Allah'ın suyu?
Mehmet. Bu ne?
Haşa.
Bu ne?
Efendim abi? <clears throat> Abi portakal.
Nasıl yenir bu?
Soyacaksın yiyeceksin. Maşallah kocaman ha.
Değil mi? Sever misin sen?
Severim de var evde portakal şey be.
Varsa tamam.
Kim getirdi?
Var ya.
Bu sulu sulu bu.
Sulu mu? Yeriz he yeriz he.
Evet.
Yeriz. E bu arada bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Buyur kardeşim. Evet.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Hepinizin yeni yılı kutlu. Efendim Hadise yaşıyor mu?
Hadise.
Hadise.
Tabii.
Göz ona mı diktin?
Gözümü ona diktim ben. E, yeni yıllar çok güldürdü beni. Çok güldürdü beni. Efendim Hadise çikolata. Ben diyor ki, Hadise diyor ki ben diyor çocukluğumdan ço ço çikolatayı severim diyor.
Hadise mi diyor? Sen ne seviyordun çocukken?
Değil mi?
Sen de çocukluğunda Hadiseyi mi seviyordun?
Eee.
Sen çocukken Hadise var mıydı? elli yaşındasın Mehmet ya. Doğru söyle, çocukken kimi seviyordun?
İlk aşkını anlatsana, ilk aşkını.
İlk aşkım sensin.